Kablosuz şarj.
Nasıl kablosuz şarj? Kablosu var işte. Ne yapıyoruz? Pıtırcık patlatıyorum. Kendime bir hediye almıştım ama bir haftadır masanın üstünde duruyor. Kendi kendime anneler <laughs> günü hediyesi almış olmak ve bugünü açmak için. Bu benim uzun zamandır istediğim ve kullanacağım bir şeydi. Ama bilmiyorum, bir türlü elim gitmedi. Bu nesline kadar bekledim. Belki bazılarınızın ilgisini çekebilir bu içinden çıkacak olan şey. Teknolojik bir şey. Ben teknolojiden en anlamayan insanlardan biriyim. Ama bir açacağım, sonra şarj edeceğim. Sonrasında da size küçük düşüncelerimi aktaracağım. Tahmin edenleriniz var mı? Şeklinden. Hiç açılmadı ki. Tamam, gerisi sonra. Tamam, rengini falan da göstereyim. Çok renk seçeneği vardı. Ama başka kimse anneler günü hediyesi olarak bunu almayı akıl ettiyse bravo bence. Kullanacak olan insan için muhteşem bir hediye. Açılabilirse. Geri geldim. Tatlı değil mi? Paketleme çok önemli. <gasps> Bu ne şimdi? Anlamadığım bir şekilde üç parça var. Yedektir diye düşünüyorum. Yok, biri kısa biri uzun. Değişik. Doğru bir şey yapıyor muyum? Fahir.
Efendim, unboxing kısmı daha iyiydi ürün incelemeden. Bence oradan devam edelim. Unboxing içinden çıkanları gösterelim.
Tamam.
Ve bu çıktı.
Bu çıktı. Bu önü. Şarj aleti çıktı. Kayış çıktı. Bir de küçük şeyin şöyle bir kılıfı çıktı. İnanılır gibi değil bence. Tamam, gerisi bir araya geldiğinde bir ara bundan bahsedeceğiz. To attach band, slide it until you hear a click. Click. Bozdum. Bir küçük hasar aldı. Ters oldu mu? Evet. Sonra bir araya geldi ama şu an pili yok. İlk izlenim takarken beklediğimden ağırdı.
Kablosuz şarj.
Nasıl kablosuz şarj? Kablosu var işte.
Bunu bir şeye takmıyorsun. Bunu bunun üstüne oturtacaksın muhtemelen.
Bu bunun üstüne oturuyor mıknatıslı. Bu şarja takılıyor. Ben beyaz kayış tercih ettim. Bilmiyorum çabuk kirlenir gibi bir düşünce olacak mı ama bence aydınlık aydınlık yazın hele çok güzel duracak. Şarj olsun. Sonra hakkında konuşacağız. Şunu çıkarayım mı sence?
E tabi. Biz daha bunu başlatamayacağız bile. Bir gün geçti. Şarj oldu. Biz daha jelatinli yeni çıkardık.
Çok kötü durumdayım.
Sen teknolojiyle bu kadar iyi misin Ebru?
Start pairing. Ha, continue.
Bunu tercih ettin.
Bu kadar iyi.
Ha?
<laughs> Muhteşemim. Put on your Apple Watch and hold it up to the camera. Nasıl göstersem bilemiyorum. Görüyorsunuz. Your Apple Watch is paired. Oldu. kırk milimetre. Benim zaten bileğimde kırk milimetre bile o kadar büyük ki kırk dördünü düşünemiyorum. Şuna başlamadan önce iki tane review izledik. İnceleme izledik iki tane. Bir tanesi İngilizce, bir tanesi Türkçe. Türkçe olan içim kıyıldı.
<laughs>
yirmi dakika yemin ediyorum kalbime sancılar girdi. Nereden aldım bu saati? Lanet olsun almasaydım. Aynen öyle o duygular.
İngilizce olan kız birazcık daha tatlı anlatmıştı. Ama yani bu nedir?
Çok komplike, çok. Ben mesela bu kadar teknolojik değilim. Bu kadar teknolojiye meraklı değilim. Yani kullandığım iPhone'u bile temel şeylerini kullanıyorum. Yani öyle inciğini cinciğini o kadar bilmiyorum. Bu işe de hiç bulaşmamıştım. Demin Ebru izlerken şöyle bir ben de gö- göz misafiri oldum bilgisayara. İnanılır gibi değil yani özellikleri. Ebru bunu ne için aldı? Spor yaptığında işte nabzımı, kalorimi falan göreyim diye. Ya ha, güzelliğine laf yok.
Bir de güzel yani tipi. Bir delik sıkı oluyor, bir delik bol oluyor. O yüzden o cırt cırtlı kayışlardan bir noktada alınır diye düşünüyorum. Suyun altına girip kulaç sayımı sayması falan onlar beni etkiledi. Suda falan bir sorun olmaması güzel. En çok neyi sevdik?
Telefonunu bulabilmeyi, o müthiş bir özellik.
Evet, burada bir tane düğmeyle, şimdi daha oralara gelemedik ama bastığında telefonunu bulabiliyorsun.
Daha kuramadı saati, evet.
Hatta karanlıktaysa diye telefonun flaşını yanıp söndürebiliyorsun. Ya böyle şeylerde şöyle bir durum oluyor. Nasıl bir...
Ya bizi izleyenler diyor ki bunlar nerede yaşıyor diyor. Bu beşinci nesli çıkmış bunun. Muhtemelen birçoğunuz bunları biliyorsunuz. Biz bir haberiz bunlardan yani. Biz çok şaşırdık. İzleyen, evet ama izleyenler de kesin bize şaşırıyordur yani.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Siz nerede yaşıyorsunuz arkadaşım diye.
İzleyenler eğer böyle gizli küçük özellikler varsa beni çok etkileyebilecek, lütfen yazsın.
<laughs>
Ben Fahir'in dediği gibi daha çok nabzımı ölçmesi için bu saati aldım. Zaten aslında vardı bir tane nabız ölçerim ama bunun şarj aletini kaybetmiştim. Bunu Amerika'dan almıştık. Bu da güzeldi ama tabii ki hani şimdi şunun duruşuyla, ya bu varken kolunda başka saat, bunu sadece spor yaparken takmak istiyorsun.
Ya o tamam bambaşka da. Evet de ama bunu da yani sadece saat olarak kullanacaksan bunun da bir esprisi yok. Yani neymiş efendim, yok oradan müzik dinle, oradan mesajı aç, haritaya bak, bilmem ne yap. Yani hakikaten çok acayip şeyleri var. Ben dediğim gibi ben kendim de zaten hani bu telefonda bile o kadar özellik kullanmadığım için benim için gereksiz. Ben nabzımı ve adımımı, mesafemi falan göstersin diye benim de buna benzer şu an yanımda yok. Bir tane Garmin saatim var, çok basit. Onu almadık, İstanbul'da kaldı. Benim işimi görüyor. Yani Apple Watch bana biraz fazla komplike ve teknolojik geliyor.
Şimdi ama bunu şöyle düşünmen lazım. Sen sonuçta saat seven bir insansın ve çelik saatleri kullanmayı seviyorsun.
Evet.
Daha şık saatler kullanmayı seviyorsun. Daha klasik saatler kullanmayı seviyorsun. Ama bunu kol saatin olarak düşün.
Evet.
Bundan başka da hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını düşün. Kayışını da değiştirebiliyorsun. Sıkıldığın zaman başka bir rengini de alabiliyorsun falan ve her şeyin de bunun içinde tabii ki telefonuna senkronize ettiğin noktada.
Tamam.
Ekranına çocuğunun fotoğrafını da koyabiliyorsun, edebilirsen evet.
Edebilirsen. <laughs> Evet.
Ama tabii ki böyle şeylerde şöyle bir duygu oluyor bende. Yeni bir teknolojik alet geldiği zaman sanki beni bir labirente koymuşlar ve ben o labirentten hiç çıkamayacak bir fareymişim gibi oralarda dolanıyorum gibi.
<laughs>
Ama bu hani yeni böyle bir iş yerine gidersin, büyük bir binadır ya da bir okula girersin, büyük bir binadır. Orada da ya da bir otele gidersin.
Hiçbir zaman ya odanın nerede olduğunu bulamayacak gibi hissedersin ama iki gün geçer orada ve sanki orası bir küçülür senin için. Ve elinle koymuşsun gibi her şeyi bulabilmeye başlarsın.
Sen öyle olacağına inanıyor musun bu saat?
Evet, niye inanmayayım?
Ya sen bunun nelerini kullanacaksın bana söyle de hadi videoyu bitirelim artık.
Ben en çok tabii ki sporda kullanacağım. Şimdi sonucunu merak ediyorum. Sonuçta koşu bandındayken sana bir kalori veriyor. Her ne doğru mu yanlış mı bilmiyorsun sürekli nabzını ölçmediği için ama bu tabii çok net bir şey veriyor.
Tabii.
Kaç kalori yaktığımı öğreneceğim. Nabzımın nerelere çıktığını öğreneceğim. Ona göre hocama yeter insaflı ol biraz nabzım şu kadar çıkmış diyebileceğim. En çok bunu kullanacağım. Sonrasında şey gördüm. Mesajlara cevap verebiliyorum. Ama yani onu yazmakla uğraşamam. Klavyesi var mı o da bilmiyorum ama sesli olarak yazdırabiliyorsun. Ya da bol bol emoji gönderebilirim. Türkiye'deki kötü özelliği anladığım kadarıyla telefonun hep yanında olması lazım. Esasında yurt dışında yani bu G S M operatörlerle anlaşmalar doğrultusunda bu oluyor. Sen evden çıkarken mesela koşuya çıkacaksın. Ya da telefonunu almak istemiyorsun o gün yanına ve sadece saatinle gününü geçirebilirsin. Şimdi saatime şifre koydum ki kimse benden başka saati öğrenemesin diye.
Ben gördüm.
Kalori yakımı ile ilgili bir bilgi almak istiyor. Ne kadar aktif olacağımı, hedeflerimin ne olduğunu. Ben hedefimi yedi yüz altmış kaloriye göre koyuyorum. Hazırsanız. Application'lar bu şekilde görünecek saatimde. Eğer istersem liste moduna da geçebiliyorum. Ayrıca ekranı da kişiselleştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirme çok güzel. Arabalarda falan da kişiselleştirme güzel. Thinking. Hadi görüşürüz. yirmi beş dakika sonra dersim başlayacak. Şu an o kadar yavaş senkronize oluyor ki bakalım derse yetişebilecek mi saat? Müjdemi isterim. Bir saat sürdü gibi geldi ama aslında on dakika falan sürdü. Buradan saat ekranımızı seçebiliyoruz. Ben şöyle klasik bir saat isterim herhalde. Çok tatlı şeyler varmış. Ben bildiğimden şaşmayayım. Geldi. Yuvarlak olunca daha mı güzel duruyor? Hayır, tam ekran olsun. Güzel. Renk mavide kalmasın o zaman. Pembe, sarı, turuncu, mavi. En sevdiğim renk mor. Çok karanlık oldu. Beyaz olsa, hadi göster. Bence böyle iyi. Ekrandaki uygulamaların böyle görünmesinden şikayet etmişler ve isterseniz liste şekline alabiliyorsunuz, onu söylemişler.
Hala mı çekimdeyiz?
Böyle alamıyorsun. Bu ne? Neyse, biz liste şeklini almıyoruz. Çünkü biz şikayet etmedik. Ha, hocamdan mesaj geldi. Mesajı nasıl açacağımı bile bulamıyorum ki.
Şuradan okumayı dene mesajı. Bak burada.
Of tamam, kapat kapat. Öğrenince konuşuruz. Ders sonu. elli dakikada üç yüz on kalori gösteriyor ama Hocamın dediğine göre izometrik hareketleri hesaplayamadığı için bu kesin dört yüz kalorileri bulmuştur. Çünkü dersin ilk yarısında bolca hoplamalı zıplamalı şeyler yaptık ama ikinci yarısında minderde daha duruşlar, plankler. O yüzden yine de motive edici bir şey olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Tabii ki üç aşağı beş yukarı bir fikir veriyor kalori yakımı açısından. Ayrıca en önemli özelliği de motive edici olması ve gün içinde yani antrenmanlarınızı yapmadığınız zaman size hadi kalk yürü diyor olması. O yüzden hedeflerinize göre sizi gaza getiriyor olması. İyi bir arkadaş gibi. Zaten bence yorulduğumu kaloriden değil, tipimden ve kırmızı suratımdan da anlayabiliyorsunuzdur. Şuradan da antrenmanınızı durdurabiliyorsunuz ya da bitirebiliyorsunuz. Buradan isterseniz müziklerinizi de eşleştirebiliyorsunuz ve antrenman esnasında müzik çalabiliyorsunuz. Bu arada hocam bana dedi ki hangi antrenman türünü seçtiğimi sordu. Ben karışık kardiyoyu seçmiştim. Halbuki fonksiyonel diye bir seçenek varsa onu seçmem gerekiyormuş. Böylece her ne kadar nabızdan dolayı izometrikte harcadığınız tam kaloriyi hesaplayamasa da antrenman türünden yaptığınız süreye göre ona göre bir kalori ekliyormuş. O yüzden bir dahaki sefere varsa fonksiyonel seçeceğiz. Öğreniyoruz. Minik fare kırk sekiz saatin sonunda labirentten kurtuldu. Her şeyini çözdüm. Bir kere aşırı çabuk şarj oluyor. O yüzden şarja taktın takmadın derdi yok. Yarım saatte tamamız. Mesajlara cevap verebiliyorum. Sesli olarak söylediğimde çıtır çıtır yazıyor. Çocukların fotoğrafını bile ekranıma koydum. Benim saatim yani şu anda tamamen kişiselleşti. İyi ki almışım.